Kıbrıs'ın tamamı alınacaktı. Bunu önleyen Ecevit'tir. Evet, hükümet yıkıldığı zaman, yani 74 affında 141-142'ye milli selamet rey vermeyince Ecevit hükümeti yıktı. Çünkü Kıbrıs Harekatı'ndan elde ettiği prestijle tek başıma iktidar olurum hevesine kapıldı. O zaman Sanayi Bakanı olan Abdülkerim Doğru Milli Gazete'ye geldi. Biz de nasıl oldu da bu hükümet yıkıldı bir soralım diye gittik. Orada bir şey anlattı. Abdülkerim hala sağ. Kıbrıs Harekatı başladığı zaman Ecevit Londra'daydı. İngilizlerle müzakereye gitmişti. Erbakan vekaleti diyordu. Kıbrıs Harekatı'na cesaret edip karar veren Erbakan'dır. Yiğidi öldür, hakkını ver. Erbakan'dır. Ecevit alelacele geriye geldi. Amerika'da komünistlerin ihtilali bastırılınca artık durdurun harekatı diyor. Ateşkes kabul edin diyor. Çünkü onun maksadı Kıbrıs'ın Yunan'da veya bizde olması değil, komünist olmasına engel olmaktı. Nikos Samson kaçtı, İhtilal önlendi, durun. Ecevit'le bir toplantı yapmışlar Londra'da gelir gelmez. Ecevit diyormuş ki ya siz insan değil misiniz? Orada her an insan ölüyor. Yani bu işi ateşkesi kabul edelim. Bunlar da diyormuş ki yani Abdülkerim ben yanında oturuyordum dedi. Koluna vurdum. Sen Yunanlıların başbakanı mısın, Türkiye'nin başbakanı mısın? Orada ölen Rum, ona acıyorsun. Gerginlik oldu. Nihayet dedi ki Genelkurmay Başkanı da biz bu harekatı sonuna kadar yürütemeyiz diyor. Aa öyle mi? Çağıralım Genelkurmay Başkanı'nı. Böyle diyorsa düşünürüz. Ara verdik. Necdet Sançar, uzun boylu bir Genelkurmay Başkanı. Çağırdık dedi. Sayın Ecevit, sizin bu harekatı sonuna kadar yürütemeyeceğinizi söylüyor. Bundan dolayı ateş ediyor. Yok öyle bir şey. 10 tane Kıbrıs olsa vız gelir alırız demiş adam. Öyle deyince Ecevit demiş ki ama demiş Amerika'dan, İngiltere'den her dakika bana telefon geliyor. Türkiye'nin menfaatleri bozulacak bilmem ne. Necdet Sançar demiş ki bu sizin mesuliyetinizde. Ben hükümetin Amerika ile İngiltere ile münasebeti bozulur, menfaati haleldar olur bunu bilemem. Ona siz karar verin. Ama çok istiyorsanız yarın saat 1'e kadar ateşkesi kabul etmeyin.
Biz yarın akşama kadar Kıbrıs'ın tamamını alırız. Birdeki haberi duymadıkları zaten dinlemiyoruz. Burada harp var. Akşam misli Kıbrıs'ı bitiririz. Bu esas üzerine anlaşmışlar. Ertesi gün saat 1'de ajans vardı. O zaman tek televizyon. 1'de ilan edecekler. Ordu'da duymadım diyerek tamamını alacak, bitecek bu iş. Abdülkerim'in doğrunun anlattıklarını anlatıyorum size. Kabinede olanlar. Diyor ki o zaman 7'de televizyonda haber okunuyordu. Saat 7'de. Ben diyor evde televizyonu açtım. 7'de baktım ki Ecevit canlı yayına katılmış. Ateşkesi kabul ediyoruz. Ulan benden sonra kabine bir daha toplandı da böyle bir karar mı alındı diye Erbakan'a telefon ettim dedi. Hocam benden sonra bir daha mı toplandı? Yok dedim. Ya televizyonunuzu açın bakın. Ecevit televizyona gitti. Canlı yayında ateşkesi kabul ediyoruz diyor. Yarın 1'e kadar söylemeyecekti bu söz. Demiş ki birader karılarının yanına giderken de adamların peşinde gidemezdik ki ne yapalım yani, ihanet etti. Kıbrıs'ın üçte biriyle ihticac Ecevitin bu ihaneti sebebiyledir. Böyle olduğu halde Kıbrıs kahramanı oldu. Bundan istifade ederek tek başına iktidar olurum diye düşündü. Ve Kıbrıs'ta bugün üçte bir elimizde kaldı. Onu bile muhafaza güçlükleriyle karşılaşıyoruz.